Merhaba arkadaşlar. Bugün ne challenge yapıyoruz?
Mandalina yeme. Ama yüzümüzü ekşitmeden.
Ama ama nasıl mandalina? Yemyeşil bir mandalina. Bakalım.
Hem de balık kokusunun içinde.
Şimdi onu karıştırma.
Merhaba.
Al bakalım bir tane.
كيفكين؟
Aynı anda yemeliyiz.
Bir tane de ben. Hazır mısın? Bakalım kim suratını bü- büzüştürmeden çekecek.
Üç dediğimden. Bir dakika bir dakika.
Bu sezon.
Sana çekirdek yok. Ben de çekirdek.
Ay al çekirdekli olsun.
Hayır çekirdeği fazla.
Arkadaşlar bu çocuk biraz takıntılı mıdır nedir bilmiyorum.
ما قلت لك
Tamam.
İşte. Ah.
Evet başlıyoruz. Hazır mısın?
Bir, iki, üç.
İki, üç.
سمك أنا بدي أجيب لك سمك.
ما قلت بدي سمك، جاب لي، قال خذ هودي إلك.
من وقت جيت مشي الساعة قد هلا؟ الساعة
<laughs>
طم صار لي ساعتين فيه durumu مقصده.
Ay, galiba kaybettim arkadaşlar.
<laughs> Evet. Arkadaşlar yüzümü ekşitmedim. Şu an gözyaşlarım akıyor.
İkinciye var mısın?
Evet.
İkinci geliyor arkadaşlar. Bu sefer çok ciddiyim.
Dur benimki ikili.
Bakın bu sefer hiç bozmayacağım.
<laughs> İkinciyi de ben...
Bir, iki,
Üç tane tur yapalım. Üç tane tur yapalım. Üçünü de kazanan, üçün kazanan bir ödül verilir.
kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı. Hadi. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Hı.
<laughs>
Hı. Gördün mü? Alıştım. Üçüncü.
Büyüğü alırım her zaman.
Bir, iki, üç. Hı.
Çekirdeği yuttum.
Çıkardım. Bence iyiydim arkadaşlar. İkinci de üçüncü de. Sen?
Bilmem, ben kazandım.